Soytarı gel buraya. Kızım. Ne ısırıyorsun beni? Sıpa. Ha. Ha. Gel buraya. Çabuk koş. Gel gel gel. Gel kızım. Hmm. Gel çabuk. Hadi çabuk. Aferin benim akıllı kızıma. Aferin benim kızıma. Bak kocaman kız oldu. Ha. He. Bana mı havlıyorsun? Ha, gel buraya. Çabuk gel. Gel. Bak patilere bak. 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 Bak namussuza bak. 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 Heh. Hadi oradan. Soytarı ya. Numara yapıyor. Evde havlama demedim sana. <laughs> Ne oldu? <laughs> Ha? Ha. Gel sen köpek değilsin, havlama. Ha. Gel buraya. Ha. <laughs> Gel buraya çabuk gel. Mama var gel. Gel. Mama var gel. Gel mama var. Gel. Gel mama var. Gel buraya. Bak ne var. Ne var? Gördün mü?